Hoş geldiniz değerli öğretmenler. Uzman öğretmenlik sınavında öğretim stratejileriyle ilgili bir adet soru gelecektir. Bu kısa videoda sizlere sunuş yoluyla öğretim hakkında bilgi vereceğim ve daha sonra bir adet örnek soru çözüp videomu sonlandıracağım. Sunuş yoluyla öğretim nedir ve temel özellikleri nelerdir? Değerli öğretmenler, sunuş yoluyla öğretim dendiği zaman aklımıza öğretmen merkezli bir strateji gelecek. Bu öğretim yönteminde konunun kavram, ilke ve genellemeleri öğretmen tarafından organize edilip sunularak anlamlı öğrenme gerçekleştirilir. Sunuş yoluyla öğretimin temel aldığı yöntem, sunuş yoluyla öğretimin temel aldığı yöntem tümden gelim, yani bütünden parçaya, genelden özele yöntemidir. Bu öğretim yönteminin içeriği nasıl oluyor? İçerik öğretmen tarafından anlamlı bir yapı bütünlüğüne getirilerek genelden özele doğru hiyerarşik bir sıra ile sunulur. Öğretmen dersin başında öğreteceği konunun ana temasını söyler ve konuyu öğrencilere basamak basamak anlatır. Böylece öğrenci dersin başında neyi öğreneceğini bilir ve ders süresince bunları kazanır. Eğer bilgiler iyi düzenlenmemişse az zamanda çok bilgi kazandırılabilir. Kavramların ve soyut konuların öğrenimini sağladığı için daha çok ilköğretim beşinci sınıftan itibaren kullanılır. Sunuş yoluyla öğretimde konular işlenirken ardışıklık ve aşamalılık söz konusudur. Demek ki sunuş yoluyla öğretim öğretmen merkezli bir öğretim yöntemi ve sunuş yoluyla öğretimde tümden gelim metodu kullanılıyor. Şimdi de örnek sorumuzu inceleyelim. Örnek sorumuzda önce bize bir bilgi verilmiş, daha sonra buna göre bu öğretmenin öğretim sürecinde kullandığı strateji, yaklaşım veya model aşağıdakilerden hangisidir diye soru sorulmuş. Bir öğretmen matematik dersinde kesirler konusunu işlerken sırasıyla kesirlerle ilgili kavram ve tanımları öğrencilerine aktarmıştır ya da anlatmıştır. Arkadaşlar bakın, öğretmen kelimesi geçti. Demek ki bu öğretim yönteminde öğretmen merkezli bir durum söz konusu. Sonrasında kesirlerde işlemlerle ilgili kuralları vermiş ve çok sayıda örnek soru çözerek öğrencilerde anlamlı bir öğrenme sağlamaya çalışmıştır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu öğretim metodunda tümden gelim söz konusu. Öğretmen bütünden parçaya, genelden özele doğru bir anlatım tercih etmiş. Öğretmen dersin başında ilk olarak kesirlerle ilgili kavram ve tanımlardan söz etmiş. Yani dersin başında öğretmen öğreteceği konunun ana temasını söylemiş. Daha sonra konuyu öğrencilerine basamak basamak anlatmış. Bütün bunlar bu öğretmenin sunuş yoluyla öğretim tercih ettiğini benim aklıma getiriyor. Cevabımız bu nedenle Adana. Zaten yukarıdaki matematik öğretmeni konuyu öğrencilerine basamak basamak anlatmış. Değerli öğretmenler, videonun sonuna geldim. Ben herkese sınavda başarılar diliyorum.